Direklerimiz H H yüz altmış profilden yapılan, imal edilen bir direk. Sıcak daldırma galvaniz kaplı ürünümüz oluyor. Şimdi malzemeyi burada göremiyoruz. Biz genelde bu tür projelerde e, H H profilin altına akustik conta dediğimiz epidem conta. Yani burada kamerada görebiliriz. Ürün alt tarafında komple epidem conta dediğimiz yanmaz bir ürün. Yanmaz bir ürün. Sesin geçiş kaynak noktasında bunu mutlaka koymamız gerekiyor ürünün altına. Bunlar çok önemli detaylar çünkü. Ürünümüz içten komple alüminyum sistemle bağlantılı bir sistem oluyor. Ya burada yakınca bir çekim yaparsak fark edersiniz. Bu alüminyum sistem oluyor. Okey. İkinci alternatifimiz ee, yine üst taraf şeffaf dile getirdiğimiz, yine bu yanmaz testinden geçmiş bir ürün. Alt taraf yine aynı şekilde alüminyum akustik malzeme ama bunun direkt kesitleri biraz daha farklı tabii ki. Bu H H yüz altmış profil gibi değil. Bu özel bir tasarım. Özel bir direk. Ee, bunların tüm statik hesaplamaları yapılmış. Bunların modellemeleri yapılmış. Mimari tasarımları bitmiş halde olan bir ürünümüz. Bu ürün e, kompakt bir ürün oluyor. Demir yollarında ve dediğimiz gibi işte karayollarına yeni bir ürün. Özellikle bu ürün aslında e, viyadüklerde ve demir yollarında kullanılacak bir ürün. Mantıklı bir ürün. Kompakt bir ürün. Alt taraf yine akustik panel oluyor. Alüminyum komple yüzde yüz. Az önce bahsettiğim gibi deminki videomuzda alüminyum malzemede imal ediliyor. Bu ürünümüz oluyor. Ürünün arka tarafına geçersek yine farklı bir şey göstereceğim ben size burada. Ürünün arka taraftan hani sistemi öyle görüyorsak bu ortalama otuz beş derece açıyla eğilen bir ürün. Yani eğik bir ürün. Yani ortalama e, iki metreye kadar düz çıkıyor ve ikiden sonrasını eğik olarak biz bunu uygulayabiliyoruz. Kompakt bir ürün. Farklı bir ürün yani yeni bir ürün. Evet. En son solid polikarbonat dediğimiz en son ürünümüz. Burada üç farklı bir demo kurduk. Ee, solid polikarbonat on beş milim kalınlığında. Bu yutum değil, yalıtım özellikli bir ürün oluyor. Genelde yine karayolu ve demir yolları etrafında kullanılan bir ürün ama biz bu ürünü montaj yapacak olduğumuz yerin karşı tarafında veya arka tarafında herhangi bir yerleşim olmaması gerekiyor. Neden sorarsanız çünkü şeffaf ürünlerde sesi direkt karşı tarafa yansıtıyoruz. Yani yutum özellikli ürün olmadığından dolayı bakın şimdi burada arka taraf bizim boş bir arazi görüyorsunuz. Ama diğer tarafta bir yerleşim var. Ee, yerleşimi olan yerlerde genelde hem alüminyum hem akustik fark etmiyor. Bu tür şeffaf ürünlerde yani solid transparan dediğimiz ürünlerde genelde tek taraflı kullanacaksak karşı tarafta bir yerleşik alan olmamız gerekiyor. Neden olmaması gerekiyor? Çünkü sesi direkt bu karşı tarafa bir buçuk kat fazlasıyla yansıyor. Yani burada ortalama seksen beş desibeli bir ses oranını biz doksan beşin üzerinde yüz beş civarlarına kadar karşı tarafa yansıtabiliyor. Karayolu veya otoyol, otoyol veya demiryolları fark etmiyor. Farklı bir ürün.
Ama biz bunu transparan da, yani yandaki anlattığımız gibi e, videomuzda transparan ürünün alt tarafına komple alüminyum akustik yaptığımız takdirde sesi hem absorbe ediyoruz, yani hem yalıtıyoruz hem yutuyoruz. Yani yalıtım ve yutum aynı anda bu ürünü kullanabiliyoruz. Bu ürün hem yalıtım ve yutum özellikli bir ürün. Bahsettiğimiz şeffaf ürün komple yalıtım özellikli bir ürün oluyor. Evet.